Evet, GCM Yatırım Ekonomisti Evren Kırıkoğlu bizlerle. Evren selam, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın Perihan, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Evren, sıkça soru alıyorum. Yurt dışında resesyon endişeleri hakkında Evren Bey ne düşünüyor diye. Çünkü Çin'de konut piyasası gittikçe düşmeye devam ediyor. Bir toparlanma emaresi yok. Diğer taraftan Japonya tarafındaki riskler hala devam ediyor. Bir de Amerika tarafında istihdam verileri iki seferdir, iki aydır daha doğrusu kötü geliyor. Bugün de enflasyon datasını alacağız. Dolayısıyla bitti dediğimiz yerden yeniden başlıyor fiyatlamalar açısından. Senin bir resesyon endişen var mı? Dün de çünkü petrol çok konuşuldu. %4'lük düşüş acaba bir öncü gösterge mi? Bir şeyi mi fiyatlıyor dünya bizim bilmediğimiz diye çok soru geldi. Dolayısıyla bu endişe tabii tüm küresele yayılacağı için detaylı olarak konuşmamız gereken bir konu.
Evet, bölgeleri sen de üçe ayırdın zaten. O üç bölge üzerinden konuşacak olursak, üçü de birbirinden çok farklılaşıyor. Her bölgenin kendine özel durumları var. İyi haber, Amerika'da resesyon beklemiyoruz. Çin'de zayıf, hedefin altında vasat bir büyüme ama resesyon denecek yani duraksama veya gerileme olacak bir durum yok. Kendi işte %5'lik hedefini tutturamama riski var. %4.9, 4.8 gibi büyüme bir riski var. Avrupa'da riskler ama devam ediyor. Onlar da maalesef bizim için asıl önemli olan Almanya kaynaklı olarak Almanya özelinde riskler devam ediyor. Yatıştırıcı bir haber şu olabilir: Almanya dışı Avrupa'da veya Euro bölgesi dışı, Euro kullanmayan Avrupa'da, Avrupa Birliği olarak baktığımızda da bir takım daha olumlu ekonomiler var. Bu genel tablonun biraz detayına inecek olursak Amerika'da neden resesyon beklemiyoruz? Evet, istihdam verilerinde yavaşlama var ama işten çıkarmalar asla yok. Bir resesyon olmazsa olmaz olan işten çıkarma durumu izlenmiyor. Sadece tarım dışı istihdam artışının yavaşlaması söz konusu. Evet, açık iş ilanları geriliyor. Herkes işte son bir iki yıllık grafiği paylaşıp oradaki o muazzam düşüşü gösteriyor. Ama 20 yıllık grafiği açarsanız uzun vadeli ortalamaların hala çok üzerinde boş iş ilanı var Amerika'da. Ki yani arada nüfus o fazla iş ilanlarını absorbe edecek kadar da artmadı. Yani dolayısıyla tablo aslında o kadar da şey değil. En son açıklanan verilere bakıyorsunuz. Amerika'nın ikinci çeyrek büyüme verileri mesela beklentinin üzerinde sürpriz yaptı tüketim kaynaklı olarak. İşte önceki gün açıklanan hizmet ISM endeksine bakıyorsunuz. Amerika bir hizmet ekonomisi aktivite üzerinden. Baktığınız zaman hizmet sektörü şirketlerinin hem üretimi hem gelecek siparişleri artış gösteriyor. Gelecek beklentiler toparlanma gösteriyor. KOBİ beklentilerine bakıyorsunuz. Trump'ın seçimi kazanacağı ihtimaliyle paralel bir şekilde oradaki o anket sonuçlarına paralel bir biçimde artış sergileyebiliyor. Dolayısıyla Trump'ın kazanacağı senaryoda belki biraz daha o reel Amerika'nın diyelim geniş kalabalığı kitleyi etkileyen KOBİ kesiminin güveninde yukarı doğru gitmesi söz konusu. Yani aralarda bakıldığı zaman böyle her veri kötü değil. Amerika özelinde baktığımız zaman bir resesyon ihtimali bastırdı diyemeyiz. Kaldı ki Bu anket, işte öncü aktivite ve bunun gibi reel göstergeleri kenara bırakıp finansal göstergelere baktığımızda da uzun bir süredir tüm piyasa yaygara kopartıyordu. Amerika'daki verim eğrisi, tahvil faiz eğrisi ters eğime geçti. Uzun vadeli faizler 10 yıllık tahvil faizleri 2 yılın altında. İşte bu ters eğim, uzun vadeli faizlerin düşük olması ters eğim diye adlandırılıyor. Inversion. İşte bu Amerika'da bir resesyon öncüsü diye herkes konuşuyordu. O da sona erdi artık. Fed'in faiz indirimlerini radar almasıyla 2 yıllık tahviller daha düşük bir faize fiyatlanmaya başlandı önden. Ama 10 yıllık tahvil faizleri,
3.56 şu an, 10 yıllık 3.61. Aynen öyle.
evet. İşte yani o inversion, o ters eğim bitti artık, düz eğimde. Yani normal dik eğimde diyelim. Bu da bize neyi gösteriyor? Fed faiz indireceğim dediğinde 10 yıllık tahvil faizi 2 yıllık kadar aşağı gelemiyor. Neden? Demek ki uzun vadedeki o vade primi ve enflasyon beklentisi hala daha yukarıda kalabiliyor Fed'in kısa vadeli faiz fiyatlamasına kıyasla. Yani eşittir. Demek ki resesyon yok. Yani ileri vadelerde Fed daha da fazla faiz indirip işte enflasyonsuzluğa karşı mücadele etmek zorunda kalmayacak fiyatlaması bu özetle. O da bitti. Demek ki hani finansal göstergelerde korkulduğu kadar resesyon şu an işaret etmiyor. Yani benim gördüğüm Amerika'da böyle bir şey durum yok. Evet, kötü bir vasatlık var, kabul. Ortalamanın altında, beklentinin altında bir büyüme olacak, kabul. Ama finansal piyasalara istikrarsızlık getirecek, işte oynaklık yaratacak vesaire böyle bir şeye ilerlemediğimizi düşünüyorum. Amerika böyle. Emtia, Euro bölgesi ve petrolle de istersen <laughs> devam edebilirim.
Lütfen. Peki petroldeki düşüşü nasıl açıklıyoruz o zaman?
Şeyle.
Yani dün 70 dolarların altı görüldü. Bugün bir tepki var diyelim en azından. %1'e yakın yükselişe yeniden 70 doların üzerinde çünkü.
Evet. Petrol şöyle, tamamen arz talep. Arz talebi de ölçmenin en iyi yolu stoklar birikiyor mu birikmiyor mu? Yani üretilenden daha fazla eritiyorsanız eğer taleple stoğun erimesi lazım. Bakıyorsunuz stoklar da tam, yani farklı kalemleri var stokların, tam açıktan izlenemiyor ama genel olarak baktığınız zaman stoklar erimiyor. Hatta birikiyor bazı böyle noktalarda. Dolayısıyla o talebin orada olmadığı çok aşikar. Onu da zaten makro verilerle Euro bölgesinin imalat sektörlerinden, özellikle Almanya ağırlıklı imalat sektörlerinden ve Çin talebinden takip edebiliyoruz. İki bölgede de yani reel piyasa için, sanayi üretimi için, reel üretim için, petrol fiyatları ve diğer endüstriyel emtialar için önemli olan iki makro veri setinde hem Çin'in büyümesi hem Euro bölgesinin imalatı oldukça zayıf seyrediyor. Bu da bize o talebin neden gelmediğini gösteriyor. Bütün bu az önce bahsettiğim toparlanma hem Amerika'nın resesyona girmemesi hem Euro bölgesinin Almanya'ya rağmen işte ayakta kalabilmesi aslında tamamen bütünüyle hizmet sektörleri kaynaklı. İnşaat dışı hizmetler tabii burada bahsettiğim. Yani işte İtalya'nın turizmi, İspanya'nın turizmi gibi alanlar sayesinde. Ama bu da tabii endüstriyel emtialara talep yaratmıyor. O yüzden o talepsizlik yüzünden petrol fiyatları böyle geliyor. Bir de düşünün ki OPEC petrol fiyatları çok gerilemesin, denge bozulmasın diye üretim kısıtlarını uzatıyor. Üstüne Rusya-Ukrayna'da savaş var. Üstüne Orta Doğu'da İsrail-Filistin'de savaş var. Üstüne bir takım başka jeopolitik gerginlikler var. Uzak Doğu Asya'da olduğu gibi.
Tüm bunlara rağmen ve OPEC'in bastırmasına rağmen petrol fiyatı hala başını kaldıramamış, hatta düşmüş 70 doların altına, 69 dolarlara. Yani bu bize zaten o talebin olmadığını çok net şekilde teyit ediyor. Bir de bunun bir üstüne bir şey daha ekleyelim. Bütün bu fiyat şu an Suudi Arabistan'ın kendi elini taşın altına koyup kendi üretimini OPEC dışında fazladan ekstra kısmasıyla alakalı. En düşük maliyet OPEC içinde topraktan çıkarma maliyeti Suudi Arabistan'da. Ben bununla uğraşıyorum, kimse yardım etmiyor, başlarım böyle işe deyip Suudi Arabistan o desteğini çekse, petrol fiyatı 50 dolara düşse Suudi Arabistan yine kâr eder, diğer OPEC üyeleri kâr edemez ama. Bir de işin bu boyutu var, yani OPEC içinde de bir oyun teorisi kurmak lazım. Bütün bu dinamiklerin hiçbiri fiyatı yükseltemedi. Bu saate kadar yükseltemiyorsa demek ki bundan sonra da ne olacak ki petrol fiyatı yükselsin. Dolayısıyla önümüzdeki, yani öngörülebilir gelecekte diyeyim, 6 ay, bir yıl belki süreçte düşük petrol fiyatına bakıyoruz. Bu vesileyle aslında Euro bölgesinin imalat sanayinin kötü durumda olduğunu ve Çin'i de konuşmuş olduk. Çin'i biraz detaylandırayım buradan konuyu Çin'e aktararak.
Hı hı. Hı hı.
Konut gayrimenkul şirketleri ciddi sıkıntıda. Onların borcunu yüzdürmek için işte bir takım yerel yönetimlerin de desteğiyle finansman sağlanıyor. Yerel yönetimlerin borçluluğu da çok sıkıntıda. Bütün o borçluluğun toparlanması için, yani problemin kaynağına inip o borç sürdürülebilirliğini sağlayabilmek için konut satılması lazım. Konut satılmıyor çünkü konut fiyatları düşüyor. Alabilecek olanlar bekliyor, konut alımını erteliyor. Bir de alamayacak kesim var çünkü iç aktivite sıkıntılı olduğu için Çin'de istihdamın azaldığı izleniyor. Büyük şehirler istihdamı düşüyor. Yani hepsini bir araya koyduğunuzda bir böyle döngüye girmiş durumda. Nereden peki çıkış olacak? Nereden gelecek bu ihtiyaç duyulan kaynak? Dış piyasaya bakıyorsunuz. Hani ihracatı acaba Çin orada biraz daha ileri vitese takıp oradan kurtaramaz mı diye. Orada da o kadar fazla teşvik verildi ki bir takım üretici kesimlere, işte elektrikli araçlar, batarya teknolojileri, solar paneller tarafında verildi bir sürü teşvik, enerji teşvikleri verildi, sübvansiyonlar verildi. Bunlara karşı Batı kendi iç üreticilerini korumak için hepsine tarife, işte gümrük vergisi, ithalat kısıtları falan getirdi. Yani ihracattan yürüyemiyor, iç piyasasını hareketlendiremiyor, istihdam kötü. Çin biraz o yüzden şeyde, yani bu hedefin altında büyüyecek, o %5'lik hedefi tutturamayacak gibi duruyor. Buradan konuyu biraz da uluslararası siyasete taşıyayım.
Hı hı.
Bu da zaten bize Trump'ın Amerika'da başkanlığı kazanacağı senaryoda neden 2016-2020 arasında olduğu gibi bir Amerika-Çin çatışması görmeyeceğimizi gösteriyor. 2016'daki Çin yok artık karşımızda. Trump bir ticaret konusuyla ilgili hamle yaptığında birebir ona karşılık verecek gücü, kudreti, lüksü olan bir Çin yok. Bir tık daha orada uyumlu, bir tık daha yapıcı davranmayı tercih edecektir diye düşünüyorum. Çünkü bütün o borcun yüzdürülmesi, Eurobondların geri ödenebilmesi için çok fazla çatışmaya girilmemesi gerekiyor. Yani Reel sektörün vasat ilerlediği tüm dünyada, endüstriyel emtiaların, enerji işte emtialarının başını yukarı kaldıramadığı ama bunun ışığında da bir takım çatışmaların belki hafifleyeceğini, bazı şeylerin daha düşük bir noktada dengeye ulaşacağı bir dünyaya bakıyoruz. Özetle genel reel sektör görünümü bu şekilde.
Peki gel istersen bunun bize yansımasını konuşalım. Aslında yani direkt dümdüz baktığımızda bu petrolün düşüşü bizim için olumlu. Diğer taraftan az önce sevgili Neslihan yarın gelecek cari işlemler dengesine ilişkin anketi bizlerle paylaştı.
Evet.
Temmuz ayında 700 milyon dolar fazla vermeyi planlıyoruz. Daha doğrusu anket bunu söylüyor. Yarın sabah rakamları alacağız. Peki bunun içeriye yansımalarını konuşalım. Bir de diğer taraftan kur tartışmaları da devam ediyor. Evren, seninle burada bir senedir konuşuyoruz kurun seyrini. Zaten değerli TL dönemine ilişkin ilk fikrini beyan edenlerden biri de sendin. Dolayısıyla buraya kadar geldiğimiz noktada evet TL çok değerli kaldı. Peki bundan sonrası ne olacak? İstersen hem petrolün düşüşü hem kurun seviyesi hem cari işlemler dengesi, bir de diğer taraftan reel sektörü biliyorum. Her biri iç içe uzun bir konu ama hani kısaca bir özet geçmek gerekirse bizi neler bekliyor?
Cari dengeyle başlayalım. Cari denge çok olumlu gidecek. Cari açık, toplam 12 aylık cari açıkta büyük düşüş bekliyorum ben. Sayın Bakan Şimşek Twitter'da önceki hafta paylaşmıştı, yanlış hatırlamıyorsam. Yıl sonu cari açığın nerede olabileceğine dair. Oradaki beklentinin altında kalacağız. Yani 15 milli ben bilmiyorum neden cari, şimdi bu iki ay Temmuz ve Ağustos aylarında cari fazla açıklanacak. Ama cari fazla miktarı düşük tahmin ediliyor. Ben tahminlerin üzerinde, yani az önce sevgili Neslihan'ın paylaştığı <clears throat> seviyelerin de üzerinde bir cari fazla oluşacağını düşünüyorum. Dolayısıyla biz bu yılı 15 milyar doların altında bir cari açıkla bitirmemiz mümkün diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu şu demek, cari açık rezervden doğrudan çıkan para demek. Cari açığın rezervi eritmemesi için dış borç döndürülme oranlarının %100'ün üzerine çıkması lazım. Dış borç zaten %100'ün üzerinde dönüyor. İşte bakıyorsun sendikasyonlarına veya Eurobond ihraçlarına hep hatta %110 civarında reel sektörün, yani %100'ün üzerinde reel sektörün döndürme oranı var. Üstüne sıcak para geliyor. Cari açık düşüyor. Demek ki rezervler birikecek. Yani cari denge tarafında endişe edecek hiçbir konu yok şu an. O öyle. Petrol fiyatlarının düşmesi tabii ki bizi çok olumlu etkileyecek. Orada doğrudan bir ilişki var. O ama şöyle yansıyabilir. Hani petrol fiyatı niye düşüyor? O çok önemli bir konu. Petrol fiyatı dünyada talep ve imalat sanayi aktivitesi düşüyor diye petrolün fiyatı da geriliyorsa o zaman petrolden kazanacağımızı ihracattaki kaybımızdan belki kompanse şey olabilir. İkisi birbirini götürebilir diye düşünebilir. Doğru. Ama unutulmaması gereken nokta bizim cari açık ihracat artıyor diye değil, ithalatımız daralıyor. Özellikle ara malları tarafındaki Fatura hafifliyor diye geriliyor. Bunda da bir sürü faktör var. Yani altın ithalatının yavaşlaması da bunun içinde. Kredi kısıtlarının yurt içi aktiviteyi bastırması da bunun içinde. Yani hepsini bütün deminden beri dediğim her şeyi bir araya koyduğumuzda ödemeler dengesi ve rezervler tarafında ben hiçbir endişe taşımıyorum. Oradan bize herhangi bir şey dokunmaz. Toplamı olumludur Türkiye için. Bunun ötesinde bir de şeyi sormuştun sen. Döviz kuru gelişme beklentilerinin reel sektörü nasıl etkilediği. Bu zaten yani rezervlerin erimiyor olması, ödemeler dengesi kaynaklı olarak rezervlerin birikecek olması bir kere Türkiye'de döviz kurunu kontrol etmeyi çok kolaylaştırıyor. Merkez Bankası'nın işini rahatlatıyor. Sadece algı değil, mekanik olarak da yani o döviz kurlarının oluşturduğu mekanizmanın da rahat yürütülmesine, yönetilmesine olanak sağlıyor. Zaten bu destek sadece yurt dışından hani sisteme döviz giriş çıkışları içerisinde değil, yurt içindeki döviz pozisyon transferleri tarafında da aslında destek oluyor. Yani içeride de biz dolarizasyonu bırakıp işte DTH'lardan TL'ye döndükçe KKM'nin yenilemesi geldiği zaman, KKM kapandığı zaman döviz değil de TL mevduat faiziyle yürümeye karar verdiğimizde aslında Merkez Bankası'nın yönetimini daha da kolaylaştırıyor o süreci. Bunların hepsi tamamı aslında şey, yani ödemeler dengesi riski yok, işte cari açık düşük, rezervler birikecek, dedolarizasyon yani liralaşmanın etkisi artı dışarıdan gelen sermaye akımlarıyla Merkez Bankası'nın kurları daha istikrarlı, daha yatay yönetmesi daha da kolaylaşıyor her geçen gün. Geriye tek bir sonuç kalıyor. İhracatçı kesimin döviz kurlarından endişesi. Orada da şöyle düşünülüyor. Avrupa'nın hali ortada. İşte Çin'i az önce konuştuk. Amerika hizmet sektörleri üzerinden ayakta kalabiliyor. Bu dönemde ihracatçıya döviz kuru üzerinden bir teşvik verilse, bir döviz kurunda bir uyarlama yapılsa onun bizim ihracata geri dönüşü çok sınırlı olacak belki. Yani 3 kuruş ihracattan dolar kazanmak için kuru yukarı salıp enflasyondan feragat edeceğimize faiz yüksek kalsın, enflasyondan feragat edilmesin, ihracattan o para gelmeyecek evet ama finans kapitalden geliyor o para. Yüksek faiz olduğu için başka kanallardan geliyor diye düşünülüyor olabilir. Yani bu benim tahminim. Nasıl yönetildiğinin böyle görüyorum ben, böyle gözlemliyorum oradaki düşünce yapısını. Bu da kısa bir zamanda değişmeyecek. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın faizleri yüksek tutacağına dair sinyalleri de bu işin içine koyarsak, işte en son OVP'den gelen sinyaller, ben öyle okudum tabloyu. Bu bize yüksek faiz, değerli TL, biriken rezervler şeyini ve gerileyen cari açık, yani bu tablonun devam edeceğini düşündürüyor.
Evren, çok teşekkür ediyorum verdiğin değerli bilgiler için. Ağzına sağlık, iyi çalışmalar diliyorum sana da. Evren Kırıkoğlu'nu ağırladık efendim. Şimdi bir haberle bitirelim isterseniz. Bu arada tüketicilere 7 bin lirayı aşan ödemelerde banka veya kredi kartı kullanma zorunluluğu getiriyor. Artık 7 bin lirayı aşan ödemeler elden yapılamayacak. Bu haberle birlikte programımıza son noktayı koyalım. Yarın görüşmek üzere, hoşçakalın.